Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yine sizinle beraberiz. Bu videoda Deli Horon oyununun eğitim videosunu sizinle paylaşacağız. Deli Horon'da birçok figür var. İlk önce figürleri tek tek göstereceğim. Daha sonra beraber birleştireceğiz. Daha fazla beklemeden hemen videomuza geçelim. Ama kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Deli Horon, halka yapısı içinde oynanan Artvin'in temel oyunlarından biridir. Horona deli ön adının takılması, oyunun deli dolu diye tabir edilen biçimde oynanmasından kaynaklanmaktadır. Figürlerin birçok bölümünün gerginlik, sertlik ve gerilim içerisinde canlı olarak yapılması oyuna bu niteliği kazandırmaktadır. Oyunda coşkuyu sağlamak için atılan uzun naralar, kıcına esastır. Komut, veren tarafından her figürü belirleyen yöresel tabirlerle anında verilir. Örneğin başla, başla işle, işler kollar üste, kollar siyah, kındır oyna, dura dura, kollar çabuk, gel oguna diza, vur orta topuk gibi belli komutlarla oyun yönetilir. Oyunu oynayanlar belli bir sayı ile sınırlanamaz. Genellikle açık hava ve harman gibi yerlerde oynanır. Oyunun hazırlanışı, oynanışı, hareketliliği, yörede birlik, beraberlik ve dayanışma sembolü olduğuna, kararlılık ve güçlülük ifadesini belirttiği yolunda ortak düşünceye varılmıştır. Halk arasında bu oyuna ilişkin olarak deli horonun oynanan yerde 40 yıl ot bitmez sözü yaygındır. Oyun ayrıca bazı kesimlerde Kuçen Deli Horonu, Kocabey Deli Horonu gibi
Evet, birinci figür. Birinci figür, sağ ayağımızı arkaya alıp vurup solu öne atıyoruz. 1, 2, 3, 4. Tabi bunu yaparken sağa vurduk, sola atarken sağ ayağımızın üstüne hafif kalkıp düşüyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tabi bunu sola da işleyerek oynayabiliriz.
Ya da sağda işleyerek oynayabiliriz. Şimdi elleri gösteriyorum. Eller de gayet basit. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. El ayak. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2. Evet, birinci figürdeki sekmeyi size daha iyi göstermem gerekiyor. Ayağa vurduk. Sola atarken sağ parmak ucunu yüksel, düş. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 3, 4. Deli Horon sert oynanılması gereken bir oyun. O yüzden bu figürü yaparken gayet sert olmak lazım. Belden hafif eğilelim ve 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Eller de sert olacak. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 3, 4. İkinci figür işle işle adımı. Sağ adımla başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Adımımız bu. Biraz hızlı göstereyim. Daha sonra yavaş yavaş göstereceğim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tabii bu adımı yaparken sola doğru işleyeceğiz. 1, 2, 3, 4. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 diye. Şimdi biraz daha yavaşlayalım. Yavaş yavaş anlatayım. Yine bir ezme adımım var. Birinci adımımız yine sağ adım. 1, 2, sol. Solu hafif kaldırıyorum. Daha sonra sağı sağ tarafa atıyorum. Topuğa basıyorum. 1, 2, sol, sağ. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4. 4, 1, 2. Yani orada bir üçleme var aslında. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 değil bak. Böyle düz değil, ayaklardan kırılmalı. 1, 2, 1, 2. Şu kırılmayı göstereceğiz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. İkinci figürü yaparken eller yukarıda olacak. Yani 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ya sola giderken eller yukarıda.
Bir sonraki figürümüz çöküş figürü, tek çöküş figürü. Bunu da yine hızlı göstereceğim. Daha sonra yavaşlayarak daha iyi anlatacağım. İşle işleden geçtiğimiz için ellerimiz burada oluyor. Şimdi çöküşü gösteriyorum. Çift önde çök bas bas. Çift önde çök bas bas. Şimdi biraz daha yavaş anlatalım. Yorucu bir oyun. Yoruyor yani. Şimdi elleri daha sonra anlatırız. Ayakları anlatayım ilk önce. İlk önce çift önde yapıyorum. Ve solun üstüne çöküp sağ sol diye kalkıyorum. Çift önde çök sağ sol. Çift önde çök sağ sol. Bunu iki kere arka arkaya yapıyoruz. Evet, el figürü. İşle işleden gelirken ellerimiz yukarıda. Geldim yere komutuyla beraber 1, 2, 3, 4, 3 sallıyoruz. Sonra hep sallıyoruz zaten çöküşlerde. Buradayım, tekrar gösteriyorum. Geldiğim yerde burada sallıyoruz. Şimdi el ayak aynı anda yapayım. Çift önde çök bas bas. Çift önde çök bas bas. Bu figürümüzde sürüt ve orta topuğu beraber anlatacağım. Şimdi ilk önce sürüt adımına nasıl geçeceğiz çöküşlerden sonra? Çift önde vurdum, sürütüyorum. 2, vur orta topuk, vur. Vur, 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 vur. Sürüt adımını biraz daha yavaş yavaş anlatayım. Tıpkı çökme figürünün başındaki çift önde adımını bu sefer sağa doğru yapıyorum. Çift önde yapıyorum. Bir daha gösteriyorum. Çift önde. Daha sonra sağa vuruyorum ve solu alıyorum. Diğer ayağımı sürtüyorum. Sürüttüm attım, sürüttüm attım, sürüttüm attım. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yani bir daha gösteriyorum.
Çift öndeyi sağa doğru yapıyorum. Çift önde bas dön, sürüt at, sürüt at, sürüt at, sürüt at. Tabii bunu yaparken elleri göstereyim. Çünkü çöküşte el sallıyoruz. Çift önde de çift önde kaldırdım, vurdum döndüm. Eller artık havada olacak. Ta ki orta topuğun sonuna kadar. Orta topuk figürü. Figürü gösteriyorum. Buna sürütten sonra geçiyoruz. İlk önce sağ ayağımızın topuğunu vuruyorum. 1, 3, 4. Vurdum, 3, 4, vur, 3, 4, 3, 4, çift, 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 çift. Tabi bu oyun oynarken kollar havada olacak. Şimdi yavaş yavaş anlatayım. Sağ ayağımı sağ tarafa çift diye topukla, ikisini birden çift düşüyorum ama sol düz basarken sağ topukta. Attım, sonra sol sağ vur. Sol sağ vur, sol sağ vur, sol sağ vur, sol sağ, sol sağ vur, sol sağ diye devam ediyor figür. Ama her vuruş çift, sadece sağ değil, iki ayak birden vuruyorum. Çift düşüyorum. Evet, şimdi çift çöküş figürüne geldik. Yine hızlı bir şekilde göstereceğim. Sonra tekrar yavaşlayacağız. Yine başlarken çift önde çök çök, çift önde çök çök diye. Bir daha gösteriyorum. Çift önde çök çök, çift önde çök çök. Ellerle beraber göstereyim. Eller yine havada. Çift önde çök çök, çift önde çök çök, önde çift geride.
diye bitireceğiz. Şimdi biraz daha yavaş göstererek anlatacağım. Yine birinci çöküşte olduğu gibi çift önde diye başladık ve çöktüm. Sonra sektim, sektim, çift önde, çök, çök, de, çök, çök. Orada ilk çöküşten sonra ufak bir sekme var. Çift önde, çöktüm, çöktüm. Sonra kalktım bir daha. Çök, çök. Önde. Son figürümüz Alasya oyunu adımı. İlk önce Alasya oyununa nasıl geçeceğiz? Onu gösteriyorum. Çift önde, vur, vur, sağ çek at. Sol çek at. Şimdi figürü anlatayım. İlk önce Alasya'yı anlatayım. İlk önce sağ ayakla başlıyoruz ve sağı diğer ayağımızın diz kapağına doğru çekiyoruz. Şu. Çek at. Çek at. Çek at. At. Çek at. Diğer ayak yerde. Yerdeki ayakta da çift sekme var. Sek at. Yani hem çekerken hem ayağımızı atarken sekiyorum. Sek sek. Sek sek at. At. Diye. Geçişi çift önde diye ayağımı geri vuruyorum. Çift önde. Sağa geri attım. Vurdum. Vurdum. Çektim. Çift önde. Vur. Vur. Çek. Başla.
Evet. Şimdi size göstermiş olduğum figürlerin birbirine bağlanma şeklini göstereceğim. Biraz yavaş gideceğiz. Uzun bir video olacak ama oyunu en iyi şekilde öğreneceğiz. Yorucu bir oyun. Nefes nefese kalıyorum. Şimdiden kusura bak. En baştan gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 3, 2, 4, 2 kollar siyah geldi. 5 yaptım. 6, 7, işle işle. 4. Bir daha göstereyim. Burada ince bir ayrıntı var. Ne yaptım? 7, 8'den sonrasını anlattığımı düşünün. Yani 8'e geliyorum. 7'yi yaptım. İşle işle. 8'de bunu yapacağım. 7, 3, 4. Bir daha gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4, 3, 4, 6, 2, 3, 4, 7, 2, 3, 4, 8, 2, 3, 4 diye geçiyorum. Figürden çöküşe nasıl geçiyorum onu göstereceğim. İşle işleyi de oyunun içinde tam 8 kere yapacağız. Gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 6, 7. Geldiğim yerde çift de çök bas bas. Önde çök bas bas. Geçiş nasıl olacak? Şimdi bunu yapıyorum ya. İşle işle yapıyorum. Şurada geldiğim yerde çift de çök. Bir daha gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, bas bas, çift önde, çök, bas bas. Bir daha burası çok önemli. İşle işle yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Geldiğim yerde çift, çök, bas bas. Yani 8. figürü, 8. işle işleyi bu 7 oluyor. 7'yi yaptığımı düşünelim. 7. Şimdi bu 8. 8'de bas bas yapıyorum. Bir daha gösteriyorum. En baştan 8 yaptıktan sonra eller havada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bas bas. Çöktüm, vur vur. Çök, vur vur. Bu arada kollar isterseniz burada kırıp sonra gelebilirsiniz. İsterseniz buradan gelip direkt çöküşte indirebilirsiniz. O sizin hayal gücünüze kalmış. Çöküşe gittiğimiz yerdeki en ince noktayı tekrar anlatacağım size. Burası çünkü çok önemli. 1, 2, bas bas. Bunu yapıyorum. Bundan sonra çöküşe gidiyorum. En son işle figürümüz 1, 2, bas bas, çift önde, çök, bas bas. Tekrar gösteriyorum. 1, 2, bas bas, çift önde, çök, bas bas.
Şimdi işle işleyi bir daha. 1 2, 2 2, 3 2, 4 2, 5 2, 6, 7. Şimdi bas bas çift önde. Bas bas. Evet. Şimdi tek çöküşten sürüt ve sürütten de orta topuk figürüne nasıl geçiliyor onu gösteriyorum. Çöküşten kalktık. Kalkınca ne yapıyorduk? Sağ sol vuruyorduk. Şimdi ondan sonrasını anlatıyorum. Sağ sol vuruyorum. Sağ sol. Şimdi çift döndüm. Vurdum, döndüm ve sürütüyorum. Bunu iki kere yapıp orta topuğa geçiyorum. Sürütü iki kere yapıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Çift dön, vur dön, bir çek, iki şimdi. Vur, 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 vur. Bir daha gösteriyorum. Kalktım, sağ sol vurdum, çift döndüm, vur dön, sürt, sürt, şimdi geç. Geçiş, bir attın, iki çek, vur. Çek, sek, vur. Çift dön, vur dön, bir, şimdi. Eller çift dönmeyle kalkıyor. Çift dön, vur dön, bir, şimdi sek. Yani geçişte şöyle bir adım var. Sek, attın, bunu çekip atarken sekip vuruyorsun. Orta topuk figüründen çift çöküşe nasıl geçiyoruz? Orta topuğu 4 kere yapıyoruz. 1 vurdun, 2 vurdun, 3 vurdun, 4 bas bas. 4'ten sonra bunu yapıyoruz. 4 bas bas. Tekrar gösteriyorum. 4 bas bas. Daha sonra 4 bas bas, çift önde, çök çök, çift önde, çök çök. Tekrar gösteriyorum. Ellerimiz havada. Bir vurduk. 2, 3, şimdi. Çök, çök, çift. Çök, çök. Geçiş gayet basit. Vurdum, bas, bas, çift önde. Burada. Bunun elleri şunu da yapabiliyoruz. Vur, 3, 4, çift önde, çök, çök. De yapabilirsiniz. Vur, 3, 4, çök. Bunu da yapabilirsiniz. İster vururken indirin, sallayın. İstersen vurdun, şimdi indirin.
Diye. Evet. Son figürümüz de Alasya figürü. Çift çöküşten sonra nasıl geçiyoruz? Çift çöküşün ikincisini yapıyorum. Çift önde, çök, çök. Çift önde, çift. Direkt geçişi yaptım. Tekrar gösteriyorum. Çift, çök, çök, çift, vur, vur. Geçiyorum. Eller de nasıl kalkıyor? Buradayım. Çift önde, çök, çök, çift, vur, vur, kalk. Sağ ayakla beraber eller de yukarı kalkıyor. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.